Kıymetli arkadaşlarım merhabalar. Kaldığımız yerden ÖSYM ne sorar videolarına devam ediyoruz. Şimdi inkılaplar bölümüne geçtik. İnkılaplarda ilk başlığımız siyasal alanda inkılaplar olacaktır. Şimdi şöyle soru soralım kendimize. Siyasal alanda inkılaplar nelerdir? Saltanatın kaldırılması sırasına göre arkadaşlar, kronolojik sıraya göre saltanatın kaldırılması, Ankara'nın başkent olması, Cumhuriyet'in ilanı, halifeliğin kaldırılması, Şeriye vekaletinin kapatılması, Erkan Harbiye Umumi vekaletinin kapatılması, çok partili hayata geçiş denemeleri ve siyasal alanda kadınlara siyasal hakların verilmesi. Bunlar siyasal alanda inkılaplardır. Şimdi hocam bunlara siyasal alandaki inkılapları başka neyi ekleyebiliriz diye soru yöneltirseniz şayet bunların dışında ne olabilir? Anayasal düzenlemeler olabilir hukukun dışında. Hukuk alanındadır elbette. Anayasaların ilan edilmesi olabilir. Anayasalardaki değişiklikler olabilir ama normalde biz kalıp olarak siyasal alanda yapılan inkılaplarda bunları kullanıyoruz. Ve genellikle, bakın genellikle bu inkılapların hemen hemen tamamında ortak nokta olarak arkadaşlar cumhuriyetçilik ilkesini kullanıyoruz. Tamam mı? Hepsinde hemen hemen cumhuriyetçilik ilkesini kullanıyoruz. Hocam en bariz cumhuriyetçiliği gördüğümüz ilkeler nedir sorusunun cevabı saltanatın kaldırılması, cumhuriyetin ilanı, halifeliğin kaldırılması, çok partili hayata geçiş denemeleri, kadına siyasal hakların verilmesi. Burada direkt cumhuriyetçiliği görebiliyoruz arkadaşlar. Fakat Erkan-ı Harbi Umumi Vekaletin kapatılıp yerine Genelkurmay Başkanlığı'nın yani Erkan-ı Harbi Umumi Riyaseti'nin açılması demokratikleşmedir. Elbette cumhuriyet vardır. Şeriye vekaletinin kapatılmasında ilk önce laiklik, daha sonra ise cumhuriyetçilik görüyoruz. Yeri geldiğinde zaten ben bunları size söyleyeceğim ama siyasal alandaki inkılaplarda aramamız gereken ilke cumhuriyetçiliktir. Bunun dışında hiçbir alanda, sosyal alanda, ekonomi alanında, eğitim alanında cumhuriyetçilik ilkesi aranmaz. Cumhuriyetçilik ilkesi siyasal alandaki inkılaplarda aranır. Zaten siyasal bir kavramdır. Demokrasinin, siyasal demokrasinin gelişimi ile ilgili atılan her adım cumhuriyetçilik ilkesiyle ilgilidir. Nasıl yani hocam diye bir örnek verin diye sorarsanız mesela seçmen yaşı 22 idi Türkiye'de. Bu 18'e indirildi. Ne oldu? O zaman 18'e indirilmesi daha fazla kişinin oy kullanması anlamına geleceği için siyasal demokrasiyi geliştirir, ulusal egemenliği geliştirir. Doğal olarak bu da cumhuriyetçiliğe girer. Umarım ne demek istediğimi burada anlamışızdır ki zaten teker teker bunları gördüğümüzde net bilgileri orada hangi ilkeyle bağlantılı olduğu konusunda vereceğiz. Peki soru şu. Siyasal alandaki inkılapların temel amacı nedir? Neden bu inkılapları yapıyoruz? Arkadaşlar bir kere aklınıza şunu getirin. Yeni bir devlet kurduk. O yüzden eski kurumları kaldırmamız gerekiyor. Ve bu devletin arkadaşlar çağdaş normlara sahip bir devlet olması gerekiyor. Ve böylelikle çağdaş normlara sahip olduğu için uluslararası alanda da güçlü olması gerekiyor. Yani bir monarşik yapıyla oturmak var Avrupalı devletlerin yanına.
Bir de cumhuriyet demokrasi yapısıyla oturmak var. O zaman yeni trend artık bu dönemde demokrasi ve cumhuriyet olduğu için uluslararası alanda güç kazanmak, saygınlık kazanmak burada çok etkilidir. Ama biraz da içeriden bakacak olursak siyasal demokrasiyi geliştirmek, yani halkın iradesini yönetime katmak, ulusal egemenliğin önündeki engelleri ortadan kaldırmak. Mesela saltanat ulusal egemenliğin önündeki bir engel, halifelik ulusal egemenliğin önündeki bir engel. Laik ve ulus devlet anlayışını güçlendirmek ki şöyle görün, nasıl yani hocam? Şimdi halifelik dinsel bir kurum, şeriye vekaleti dinsel bir kurum ve aynı zamanda siyasi bir kurum. Bunları kaldırmak laikliği güçlendirir. Ayrıca Cumhuriyet'in ilanı ile egemenliğin millete verilmesi ulus devlet anlayışını ortaya çıkarır. Milletten, Türk milletinden bahsediyoruz. Bağlantıları iyi kurun arkadaşlar. O zaman biz genellikle hani siyasal alandaki inkılaplarda cumhuriyetçiliği ararız diyoruz ya. Ama cumhuriyetçiliğin yanında laiklikte, halkçılıkta ve milliyetçilikte elbette aranır ama başat ilkemiz cumhuriyetçiliktir. Siyasal alandaki inkılapları ortadan kaldırmak istiyoruz. Mesela nedir hocam diye sorduğunuzda arkadaşlar iki tane devlet var. Biri Osmanlı Devleti, diğeri Yeni Türk Devleti. Osmanlı'yı kaldırıyoruz. Saltanatın kaldırılması. O zaman ikili ortadan kaldırdık. İki tane devlet başkanı gibi statü var. Biri Halife Abdülmecit devlet başkanı gibi hareket ediyor. Diğeri Mustafa Kemal Atatürk Cumhurbaşkanı. O zaman halifeliği kaldırdık. Yine siyasal alandaki ikiliği ortadan kaldırdık. Şeriye vekaleti. Şeriye vekaleti Şeriat Bakanlığı. Meclisin alacağı kararların İslam'a uygun olup olmadığına bakıyor. Böyle bir kurumu ortadan kaldırmak o zaman demokratik düzene sahip, anlayış sahip devleti güçlendirdiği gibi siyasal alandaki ikilikleri ortadan kaldırır. O zaman mantıken yine çok böyle öğrencinin tedirgin olduğu, anlamakta zorlandığı 3 tane inkılabın siyasal alanda ikilikleri ortadan kaldırmaya dönük olduğunu görelim. Mesela saltanatın kaldırılması, halifeliğin kaldırılması, şeriye vekaletinin kapatılması, bu 3 tane inkılap siyasal alandaki ikilikleri de ortadan kaldırmıştır. Nasıl yani? İşte Osmanlı yıkıldı. Nasıl yani? Halife devlet başkanı gibi hareket ediyordu, kaldırdık. Nasıl yani? Şeriye vekili mecliste alınan kararların İslam'a uygun olup olmadığına bakıyordu. Peki son söz kimde o zaman? Şeriye vekilinde mi, halkta mı? Şeriye vekilinde. Oysa ki bizim düzende son söz halkta olmak zorundadır. Bu nedenle şeriye vekaletinin kapatılması da demokrasiyi geliştirdiği gibi, laik devlet düzenini güçlendirdiği gibi siyasal alanda ikiliği de ortadan kaldırmıştır. O yüzden neden siyasal alanda inkılaplara gerek duyulmuştur? Neden siyasal alanda inkılaplar, niye siyasal alandaki inkılaplar hangileridir? Bunları burada sizinle görmüş olduk arkadaşlar. Tamam, bunları unutmuyoruz. Nedenleri nedir? Bu inkılapların amacı nedir? Bu arada şunu da hemen hatırlatayım size. İnkılapların temel amacı Türkiye'de yapılan inkılapların temel amacı Türk ulusunu muasır medeniyetler seviyesine ulaştırmaktır. Temel amacı budur. Ama inkılaplar yapılırken mutlaka o inkılabın yeri ve zamanının uygun olmasına dikkat edilmiştir. Yeri ve zamanı uygun değilse inkılaplar ötelenmiş ya da yeri ve zamanı uygun hale getirilmiştir. Üçüncüsü de şu, inkılaplar arkadaşlar birbirini tamamlayıcı özelliğe sahiptir. Yani tevhidi tedrisatı çıkarıyorsan medreseyi kapatacaksın. Saltanatı kaldırıyorsan cumhuriyeti ilan edeceksin. Cumhuriyeti ilan ediyorsan halifeliği kaldıracaksın gibi inkılaplar birbirini tamamlayıcı niteliğe de sahiptir. Ve Atatürk inkılapları evrensel değerlere sahiptir ki Atatürk inkılabının 5 ilkesi evrenseldir. Cumhuriyetçilik, halkçılık, milliyetçilik, laiklik ve inkılapçılık ilkeleri evrenseldir. Devletçilik ise söylemiştim size, Türk milletinin özel şartlarından ortaya çıkmıştır. Tamam mı arkadaşlar? Bunları unutmuyoruz. İnkılaplar nedir siyasal alanda ve buna neden ihtiyaç duyulmuştur? İkilikler nelerde ortaya çıkmıştır ve nasıl kaldırılmıştır? Bu başlıklara dikkat ediyorsunuz arkadaşlar.